Merhaba dostlar, ben Hüseyin Kızıloğlu. Burası elektrikli araç dünyasının nabzını tutan Hızlışarj. Bugün sizlere elektrikli araç dünyasında çığır açacak, bilim insanlarının yıllardır üzerinde çalıştığı bir teknolojiyi anlatacağım. Lityum-hava bataryalar. Hayal edin, bir elektrikli araç tek bir şarjla tam 10.000 kilometre yol yapabiliyor. Bu bataryalar o kadar hafif ki aracınızın performansını arttırıyor ve üstelik çevrenizdeki havayı, yani oksijeni kullanarak enerji üretiyor. Peki bu nasıl mümkün? Bilim kurgu gibi geliyor ama bu artık gerçek. Bu videoda size lityum hava bataryalarının nasıl çalıştığını, neden devrim niteliğinde olduğunu ve bu teknolojinin sadece elektrikli araçlar için değil, gelecekteki diğer tüm ulaşım araçları için nasıl bir temel oluşturduğunu anlatacağım. Ama asıl bomba bu bataryaların fosil yakıtların sonunu nasıl getirebileceğine dair dahice bir analizde saklı. Bu yüzden videonun her saniyesini dikkatle izleyin. Lityum hava bataryalar nedir? Lityum hava bataryalar günümüzde kullanılan lityum iyon bataryaların çok daha gelişmiş bir versiyonu olarak düşünülebilir. Ancak en büyük fark bu bataryaların enerji üretiminde çevredeki havadan alınan oksijeni kullanmasıdır. Bu özellik bataryanın hafif olmasını, daha fazla enerji depolamasını ve daha uzun menzil sağlamasını mümkün kılar. Peki oksijen nasıl kullanılıyor? Şimdi bu süreci detaylı ama basit bir şekilde anlatalım. Lityum hava bataryalarının çalışma prensibi elektrokimyasal oksijen indirgeme tepkimesi adı verilen bir sürece dayanır. Bu kulağa karmaşık gelebilir ama aslında oldukça basit bir mantığı var. 1. Oksijen bataryaya nasıl giriyor? Çevredeki hava bataryanın özel bir yapıya sahip dış yüzeyinden içeri alınır. Bataryanın bu kısmı havadaki oksijenin geçmesine izin veren ancak diğer maddeleri engelleyen bir zar ile kaplıdır. 2. Kimyasal reaksiyon nasıl başlıyor? Bataryanın negatif ucunda lityum metali bulunur. Pozitif uç ise oksijenin toplandığı kısımdır. Hava içeriye alındığında oksijen molekülleri lityum iyonları ve bataryanın içinde üretilen serbest elektronlarla kimyasal bir reaksiyona girer. 3. Enerji üretimi nasıl oluyor? Bu reaksiyon sırasında lityum oksit veya lityum peroksit adı verilen bileşikler oluşur. Bu süreçte açığa çıkan enerji bataryanın araç motorunu çalıştırmak için kullanılmasını sağlar. 4. Elektrik akımı nasıl oluşuyor? Kimyasal reaksiyon sırasında serbest elektronlar bataryanın içindeki devre boyunca hareket ederek elektrik akımını oluşturur. Bu akım aracın hareket etmesi için gerekli enerjiyi sağlar. Peki oksijenin kullanımı bataryayı hafif ve verimli hale nasıl getiriyor?
Lityum-hava bataryalarda kullanılan oksijenin çevreden alınması bataryanın içindeki yapıyı inanılmaz derecede basitleştirir. Şimdi bu avantajları tek tek açıklayalım. Lityum-iyon bataryalarda enerji depolamak için genellikle nikel, kobalt gibi ağır metallerden yapılmış katotlar kullanılır. Ancak lityum-hava bataryalarda oksijen doğrudan çevreden alındığı için bu ağır metallerin yerine oksijen geçer. Bu da bataryanın çok daha hafif olmasını sağlar. Oksijen dışarıdan geldiği için bataryanın içinde daha fazla lityum bulunabilir. Lityum enerji yoğunluğu en yüksek elementlerden biridir. Bu yüzden lityum miktarının artması bataryanın depolayabileceği enerji miktarını da arttırır. Daha hafif bir batarya aracın genel ağırlığını düşürür. Bu da aracın daha hızlı hızlanmasını, daha verimli fren yapmasını ve daha az enerji tüketmesini sağlar. Lityum-hava bataryalarının enerji yoğunluğu günümüzde kullanılan bataryaların çok ötesindedir. Şu anki teknolojilerle bir elektrikli araç tam şarjla 500 ila 600 kilometre yol yapabiliyor. Ancak lityum-hava bataryalar enerji yoğunluğunu tam 10 kat arttırarak bu mesafeyi 5000-6000 kilometreye çıkarabiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şarj istasyonlarına olan bağımlılık azalıyor. Artık elektrikli araçlar fosil yakıtlı araçlar gibi uzun mesafelerde pratik bir çözüm sunabiliyor. Uzun yolculuklarda zamandan tasarruf sağlanıyor. Elektrikli araçların ticari taşımacılıkta kullanım alanı genişliyor. Örneğin uzun mesafeli tır ve otobüs taşımacılığı tamamen elektrikli hale gelebilir. Lityum-hava bataryalar çevreye olan etkileri açısından da diğer batarya türlerinden çok daha avantajlıdır. Günümüzde kullanılan lityum-iyon bataryalarının üretimi sırasında ciddi çevresel zararlar meydana gelir. Örneğin kobalt ve nikel kullanımı gibi metallerin çıkarılması sırasında çevresel tahribat oluşur. Lityum-iyon bataryaların üretimi sırasında yüksek miktarda karbon salınımı gerçekleşir. Bu durum elektrikli araçların çevre dostu olma iddiasını zayıflatır. Lityum-hava bataryalar ağır metaller yerine oksijen kullandığı için üretim süreçleri çok daha temizdir. Ayrıca geri dönüşüm süreçleri de çok daha kolaydır. Lityum-hava bataryalar araçların hızlanma, frenleme ve enerji tüketimi performansını arttırır. Lityum-hava bataryalar lityum-iyon bataryalara göre daha uzun ömürlüdür. Bu da kullanıcılar için uzun vadede maliyet tasarrufu anlamına gelir. Bu bataryaların ilk üretim maliyetleri yüksek olsa da teknoloji yaygınlaştıkça bu maliyetler düşecektir. Bu bataryaların sadece otomobillerde değil, birçok farklı alanda kullanılması bekleniyor. Hafif yapısı sayesinde uçaklarda kullanılabilir. Elektrikli gemiler ve denizaltılar için ideal bir enerji kaynağı olabilir. NASA lityum-hava bataryaları uzay görevlerinde kullanmayı planlıyor. Lityum-hava bataryalar elektrikli araç teknolojisinin geleceğini tamamen değiştirecek bir yeniliktir. Ancak bu teknolojinin yaygınlaşması için önümüzde bazı engeller bulunuyor. Örneğin üretim maliyetlerinin düşmesi ve teknolojinin ticari olarak uygulanabilir hale gelmesi gerekiyor. Bilim insanları bu bataryaların önümüzdeki 10 yıl içinde yaygınlaşabileceğini öngörüyor. Eğer bu gerçekleşirse fosil yakıtlı araçlar tamamen tarihe karışabilir. Arkadaşlar, bugün sizlerle elektrikli araç dünyasında gerçekten bir dönüm noktası olan lityum hava bataryalar hakkında detaylı bir yolculuk yaptık. Bu teknoloji sadece elektrikli araçları değil, tüm ulaşım sektörünü ve hatta günlük hayatımızdaki enerji tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebilecek bir potansiyele sahip. Fakat burada durup şunu da düşünmek gerekiyor. Bu kadar büyük bir yeniliğin hayatımıza girmesi sadece teknolojik bir başarıyla sınırlı değil. Aynı zamanda bu tür yeniliklerin yaygınlaşması için ekonomik, politik ve çevresel engellerin de aşılması gerekiyor. Peki şimdi size soruyorum. Sizce fosil yakıt çağının sonunu getirebilecek bu tür bir teknoloji ne kadar hızlı bir şekilde hayatımıza girebilir? Lityum hava bataryaların sunduğu 10 kat enerji yoğunluğu, daha uzun menzil ve daha hafif araçlar gibi avantajlar gerçekten düşündüğümüz kadar hızlı mı yayılacak, yoksa bu teknolojinin önünde uzun yıllar sürecek bir adaptasyon süreci mi var? Bu konuda fikirlerinizi çok merak ediyorum ve aşağıdaki yorumlarda mutlaka paylaşmanızı rica ediyorum. Ama şunu unutmayın. Bugün burada konuştuğumuz bu yenilikler belki 5-10 yıl içinde günlük hayatımızın bir parçası olacak. Tıpkı cep telefonlarının ilk çıktığında lüks bir teknoloji gibi görünmesi ama bugün hepimizin cebinde yer alması gibi. Lityum hava bataryalar da elektrikli araçları bir lüks olmaktan çıkarıp tüm dünyada ulaşılabilir bir standart haline getirebilir. Eğer bu içerik ilginizi çektiyse ve bu tür yenilikler hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız Hızlı Şarj ailesine katılmayı unutmayın. Hemen şimdi abone olun ve videolarımızı beğenerek daha fazla insana ulaşmamızı sağlayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla kişiye ulaşıyor ve bu tür bilgileri herkesle paylaşma şansı buluyoruz. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak onların da elektrikli araçlar hakkında bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, geleceği hep birlikte inşa ediyoruz. Bu tür teknolojiler sadece bir kişinin ya da bir şirketin değil, hepimizin geleceğini şekillendirecek. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Her zaman olduğu gibi size en güncel, en çarpıcı ve en ilham verici yenilikleri getirmeye devam edeceğim. Sizinle burada olmak, bu teknolojileri konuşmak benim için büyük bir mutluluk. Bir sonraki videoda yine çok özel bir konuyla karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın, enerji dolu kalın ve unutmayın, gelecek şarj ettiğimiz kadar parlak olacak. Güvenli ve keyifli sürüşle kalın. Hoşça kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.